Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi üç Nisan, öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bugün yirmi iki Nisan, yarın yirmi üç Nisan. Ben bir videoyu, bu videoyu niye çekiyorum diye soracak olursanız, yarın yirmi üç Nisan akşamı Facebook'ta canlı yayınımız olacak. Asphalt dokuz Legends canlı yayınımız olacak. Asphalt dokuz Legends canlı yayınımız olacak. Yanlış duymadınız, doğru duydunuz. Ve iPhone altı Plus çekilişimiz devam ediyor. Ve iPhone altı Plus çekilişimizde yorumlar kapalı olduğu için yazamıyorsunuz ve herkes Facebook'tan Bilgehan Çakır yazsın. Benim biliyorsunuz fotoğrafım yine tavşanlı yeşil elbiseli fotoğrafım arkadaşlar. Giriyorsunuz, oradan isimlerinizi yazıyorsunuz. Bütün herkes kendi ismini yazsın. seksen iki aboneye ulaşınca ama. Yarın akşam saat yedide canlı yayınımız var Facebook'ta. Dediğim gibi. Ve YouTube'a da video atacağım. Bilgisayardan çekiyorum arkadaşlar. Çekiyorum da ben de camdan mesela satın almadığım için on dakika oluyor ama sizi on dakika on dakika seri halinde atacağım. İşte öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve dediğim gibi bak kesin unutmayın. Yarın akşam yedide canlı yayınımız var Facebook'ta. Bilgehan Çakır yazın. Yeşil elbiselim yine altmış yedi numara yazıyordu galiba öyle. Yeşil elbiseli ben, tavşan var, yerde yatıyorum. Ve işte öyle. Hesabımın resmi öyle arkadaşlar. Ve dediğim gibi unutmayın. Oradan bana ulaşabilirsiniz.